Hmm. Bu ne be? Kapat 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 kapat. Hı. Harika. Şimdi de ses bozuldu. O ne be? O ses ne? Kim geliyor lan? Aa, şimdi kapıyı yuttum. Lan güvenlik. Seni öldürmem lazım. Daha çok işim var. Ha, tamam tabii, tabii olur. İki dakika bir kola alıp geliyorum. Hemen döneceğim. Kesin ben de öyle düşündüm ha. Geri zekalı. Anam. Lan. İstemiyorum seni. Git buradan. Acaba seni öldürmem lazım. Balon boyu gördün mü? Ya niye bana soruyorsun? Balon boyu değil kim? Ya Freddy arkanda. Freddy. Ne yapıyorsun? Merhaba Freddy. Merhaba Tontiş. Merhaba güvenlik. Oğlum niye onunla konuşuyorsun? O cimriyetin teki. Cimriyetsiz ne? Ben de bilmiyorum. Salladım zaten. Neyse. Balon boyu nerede? Onu arıyorum. Niye? Çünkü bugün onun doğum günü. Gerçekten mi? Evet. Daha parti yapacağız. Tamam ben bunu olurum. Ona, ondan geri dönme. Nerede kalmıştık? Ee, koy. Şöyle. Tam daha konuşmayı bilmiyorsun. Hemen geleceğim. Nereden gidiyorduk lan? Sağdan mı soldan mı? Hop bu iş ondan kolaymış be. Sen de kimsin be? Ne yapıyorsun lan? Tarayan gel buraya. Anam. Oo, parti için diğerleri de geldi galiba. Ne yapıyorsun? Al. Anam bacağım. Bunun adı Levye. Sağ ol Foxy. Foxy ne yapıyorsun lan? Ya adam beni lafa tuttu. Springtrap. Ne? Duyuyor musun? Neyi?
Oh, go fuck yourself.
İngilizce konuşma.